Altı kişiye veya beş kişi niyet ederek, ortaklaşarak bir kurbanı alırlar. Aldıktan sonra başka bir veya iki kişi buna ortak olmak isterse bu kişiler ortaklığa kabul edilebilir mi? Üç kişi, dört kişi veya beş kişi diyelim ki ortaklaşa arkadaşlar toplandılar, akra yakınlar toplandılar. Gittiler bir kurbanlık hayvan aldılar. Daha sonra başka birisi dedi ki beni de ortak eder misiniz? Eğer ki önceki alanlar kurban alınırken ki ortaklardan fakir olan, yani üzerine kurban vacip olmadığı halde niyet eden, yani kurban alan böyle bir kişi yoksa, bakın altını çizerek söylüyorum, üzerine kurban vacip olmayan, İslam'a göre fakir statüsünde olan bir kişi yoksa aralarında, hepsi zengin, kurbanın kendisi üzerine vacip olan kişilerden iseler, eğer böyle iseler, o zaman ne yapabilirler? Daha sonradan kurbanını aldıktan sonra başka birisi ona ortak olabilir mi? Evet, o zaman ortak olabilir. Kerahat, bazı ulemaya göre kerahat olsa bile kurban satın alındıktan sonra başkaları ona ortak olabilir. Bunda bir sakınca yoktur. Ama eğer ki ilk alırken, kurbanı alırken ki ortakların içerisinden kurban kendisine vacip olmayan bir kişi olursa, daha sonradan başka birilerini o kurbana ortak etmek caiz değildir. Bu doğru değildir. Şöyle bir uygulamada söz konusu oluyor. Yani e, diyelim ki yakınlar, herkes akrabalar veyahut da arkadaşlar toplanıyorlar, alalım alalım. Alıyorlar. İçlerinden kurban kendisine hükmen vacip olmadığı halde ama adam öyle yansıtmıyor. Yani karnı aç da olsa açlığını karşı muhatabına hissettirmiyor. Öyle olduğu halde alırlar da daha sonra birileri katılacak olursa bu hepsinin kurbanını fesat eder, ifsad eder. Onun için e, böyle bir uygulamadan ne yapmak lazım? Uzak durup e, yanaşmamak lazım.